Bu küçük kasabada Kurabiye adında bir kedicik, abisi Puding ve kız kardeşi Şeker'le birlikte yaşıyor. Bu kasabada birçok başka kedicik de var. Kurabiye, Şeker ve Puding. Tatlı kedicikler.
Çok tatlıyız.
Çok tatlıyız.
Ama en tatlı benim.
Miyav.
Miau.
Miyav.
Tüylü hırsız.
Bir gün tatlı kedicikler her zamanki gibi odalarında oyun oynuyordu ta ki garip bir şey fark edene kadar.
Ha? Puding, parlayan yeni düdüğümü gördün mü? Sen mi aldın?
Ben de değil.
Şeker, yeni düdüğüm yok.
Biraz bekle. Önce diğer renkli saç tokamı bulmalıyım. Hayır, sen almadın değil mi?
Benim de büyütecim yok. Şeker sen mi aldın canım?
Senin büyütecini niye isteyeyim? Ama benim saç tokamı ikinizden biri almış olmalı.
Ben değildim.
Ben değildim. Senin saç tokanı görmedim. Senin büyütecini ama düdüğümü istiyorum.
Ama benim saç tokamı kim aldı?
Büyütecimi bana geri ver hadi canım lütfen.
Pekala, bütün bu kavga da nedir böyle? Şimdi hanginiz bana küpemin diğer tekinin nerede olduğunu söyleyecek?
Biz
Biz almadık
Biz almadık ki.
almadık ki.
ki.
Bu demek oluyor ki evimizde bir hırsız var.
<laughs> Evde gerçekten bir hırsız olsaydı muhtemelen onu fark ederdim. Ha? Neler oluyor? Jöle kaşığım tam da buradaydı. Nerede bu? Ah, anladım. Evde bir hırsız varmış.
Sadece hırsızın ne istediğini bulmalıyız. Ama ilk önce aldığı eşyaları neden aldığını anlamalıyız değil mi? Kaşık, küpe, büyüteç, saç tokası ve düdük.
Jöle kaşığı aldığına göre gerçekten jöleyi seviyor olmalı. <laughs> Tabii ki herkes jöleyi sever. Bu pek yardımcı olmadı.
Küpemin diğer tekini almış.
Ve benim diğer saç tokamı.
Bu da hırsızın bir kadın olduğu anlamına gelir değil mi?
Belki de büyütecimi göremediği için almıştır, olamaz mı?
Ve spor seviyordu. Çünkü benim de hakem düdüğümü aldı.
O zaman hırsız anneannem mi oluyor?
<laughs> Elbette. Anneanneniz çok akıllı bir kişidir.
Durun bir dakika. Kanıtsız bir şekilde birini suçlayamayız. Yapmamız gereken hırsız için biraz yem bırakmak. Bütün bunların ortak noktası ne? Bir kere hepsi parlak.
Babanın araba anahtarı parlak olduğundan onu yem olarak kullandılar. Herkes nefesini tuttu ve hırsızın kim olduğunu görmek için bekledi.
Anlaşılan hırsız bir saksağan gibi duruyor.
Oh, araba anahtarlarına gitmesine izin vermeyin.
Harika. Şimdi nasıl işe gideceğim ben peki?
Bekle canım. Panik yapma. Tüm kayıp şeylerin nerede olduğu hakkında bir fikrim var.
Şuna bakın. Burası bir hazine sandığı gibi. Bu hırsızın tek kurbanları biz değilmişiz gibi duruyor.
Tatlı kedicikler komşularını aradı ve komşular da hırsızın yakalandığını duyar duymaz koşarak geldi. Hepsi parlak şeylerini kaybetmişti.
Sadece bizim eşyalarımız kaldı değil mi? Küpen canım, büyütecin, saç tokan, düdüğün, anahtarlarım ve kaşığım.
İşte bu kadardı. Hadi eve gidelim.
Ha. Kuş için kendimi kötü hissediyorum. Işıltılı şeyleri gerçekten seviyor ama geriye hiçbir şeyi kalmadı.
Baksana, benim bir fikrim var. Zavallı saksağan için gerçekten parlak başka bir şeyler bulmaya ne dersin?
Tamamen onun olacak parlak şeyleri olur ve kimse ondan geri almaya çalışmaz.
Bu
Bu harika.
Harika! Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Böylece tatlı kedicikler saksağan için güzel, parlak bir şişe kapağı bıraktı ve tüylü hırsız sayesinde birini suçlamadan önce her zaman gerçekleri ortaya çıkarmak gerektiğini anladılar. Özellikle anneannenizi suçlamadan önce.